Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bizim için biraz koşturmalı, güzel bir gün olacak. Kız kardeşimin bekarlığa veda partisi var. Onu hazırlamaya gidiyoruz şimdi. Saçını, makyajını benim yapmamı istedi. Şimdi hep birlikte oraya gideceğiz. Orada da yapım aşamalarını yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi oraya gidelim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi yola çıktık. Gidiyoruz. Birazdan kız kardeşimi hazırlayacağız. Hazırlık aşamalarını da yine çekeceğim size. Oraya gittiğimizde görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, ben kardeşimin yanına geldim. Şimdi onu hazırlayacağız. Önce saçtan başlayacağız. Daha sonra makyajdan başlayacağız. Bu şekilde bir hazırlık aşamalarımız olacak. Siz zaten izleyeceksiniz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi biz hazırlandık. Kız kardeşimi hazırladım. Bu şekilde. Soframız da var.
Ya nasıl bakıyor?
Evet, şimdi eğlenmeye başlıyoruz.
Küçük kız.
Tatlı dilin gülen yüzün, inan yürek hoplatıyor. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. Tatlı dilin gülen yüzün, inan yürek hoplatıyor. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. Kız seni yalan yaşadım, dertlerine başladım. Mest oldum, vallahi jest oldum. Ah, kız seni yalan yaşadım.